Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları ve Rüzgarlı Tepe dizi oyuncularının ortak yayın kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu güzel iki dizinin oyuncularından gelen fotoğrafları anında sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.